Genç, iki kişi uzatır mısın?
Hasan durağa geçtik. İnmeyecek miyiz?
Yok, inmeyeceğiz. Seyit abinin oraya gideceğiz. Sağ olsun araba ayarlamış. Al dayı al. Al. Araba ayarlamış. Gideceğiz, eşyaları atacağız. Oradan da gideriz nereye gideceksek. Sonrasına bakacağız.
Ya Hasan sen anamı bilmiyor musun? Şeyma mı neyse adı. Şeytan sıfatlı. İnandın mı gerçekten Kadir abi?
Neyi? Neyi biliyorum Bedriye? Kadir abine de başlayacağım şimdi. Oğlum çeksene şu çantayı. Allah'ım. <clears throat> Bak Bedriye, çok sinirliyim tamam mı? Çok kızgınım. Ama işin acı tarafı sadece dedemlere değil. Herkese çok kızgınım. En çok da anama. Şunu bak yani. Pardon.
Çıkmasana.
Abi biz inelim müsait bir yerde. Bedriye, sen burada bekle. Ben Seyit abiye haber vereyim.
Tamam.
Tamam.
Zenginler parayı bastırdı mı garipler ağlar. Tek başına ayakta durmaya çalışan bir kadın bulmuşlar. Eziyorlar.
Abi aslında mesele tam da öyle değil.
Anlamadım. Hasan. Dökül.
Bu Kadir var ya, avukatı. Uzun boylu adam.
Hı, var.
Anamın eski arkadaşı. Ta Foça'dan. Allah var. Bize çok yardım oldu. Yeri geldi sahip çıktı. Yeri geldi eksiğimizi tamamladı.
Helal. İnsanmış.
İnsan. İnsan abi de bunun bir de bir karısı var. Tam benim anama iftira attı mahkemede.
Hiç öfkelenme. Gördüğüm, duyduğum kadarıyla namuslu, akıllı, kendini bilen bir kadın senin annen. Öyle iki tane iftiraya pabuç bırakmaz. Sen de bırakmayacaksın.
Abi benim kardeşimi aldılar.
Ya öyle hemen havlu atmak yok. Daha maça yeni çıktık. Bizim bir Naci abi var. Sıkı avukattır. Senin Kadir biraz dürüst. Bu işin piri, pisliği. Gider ona bir danışırız. Tamam?
Abi eyvallah. Vallahi eyvallah gerçekten. Biz gidiyoruz eşyaları yüklemeye.
Tamam. Ben de geleceğim.
Yok abi sen zahmet etme, biz hallederiz.
Ya daha muhabbet tellenmedi çocuk. Duymuşsundur. Grev bitti.
Nasıl abi? Oh be. Vallahi biraz da böyle iyi şeyler gelsin bizim tarafa. Çok sevindim abi.
Biri Erdal'ın bilgisayarından bilgileri indirmiş. Sonra da senin o avukata üfürmüş. Tabii bu bilgiler senin için eskidir. Değil mi? He. Ne yapalım? Takalım mı yakana zafer nişanını?
Vallahi abi Gökhan'a da takacaksan olur.
Takacağım. Gökhan'a da takacağım. O kasa.
Abi bak Allah yardım etti de sana mahcup olmadım. Gökhan'la aldık bilgileri. Ben de Kadir Efendi'ye verdim. O halletmiş demek ki. Sebep olduğum şeyi temizledim abi. O kadar.
Çok özet oldu. Anlatın bakalım yolda. Şu Erdal'ı nasıl hacamat etmişiz.
Gel. Sen arkaya mı bineceksin? Aynen. Gel Bedri.